Şu halime bakar mısınız ya? Bir hafta içerisinde elli yaş yaşlandığımı hissediyorum. Sıcak ya. Bugün günlerden pazar günü arkadaşlar. Tam bir haftadır evdeyim demek oluyor. Bu da yedinci günümdeyim. Ee, en son ne zaman duş aldığımı hatırlamıyorum açıkçası. O yüzden şu an bir duş aldım ve duş almadan önce de evi süpürdüm. Yani bu kadar mı pis olurdu? İnanamıyorum bu kadar evin pislenmiş olmasına. Çünkü yatıyorum sadece, hiçbir şey yapmıyorum. Ama tabii cikletin kılı tüyü, benim kılım tüyüm. Benim saçım cikletten daha çok dökülüyor. E, halıyı süpürdüm bu arada. E, şuraya bir yere sıkıştırıyorum halının ne kadar iğrenç derecede pis olduğunu. Gelişmelerse şöyle. E, benim altıncı günümde, yani işte onlara göre bugün benim altıncı günüm. altıncı günümde Mert'e test yapıldı. Yani dün, aa bir dakika yok ya, bugün yedinci günüm aynen, dün yapıldı test. Bugün sonuç çıktı ve Mert negatif. Mert'in negatif olması gibi bir durum söz konusu olamaz. Bu durumda ben de mi iyileştim? Çünkü eğer ben iyileştiysem <coughs> o zaman ben neden hala kötüyüm? Mert de video çekti bir tane <laughs> süreçle alakalı. Onu da ortaya bir yere koyacağım. İnşallah koyabilirim ya. Yemek yapmıştım zaten. Ama canım bugün böyle pizza, hamburger tarzı bir şey istiyor. Çünkü kimin yüzünden? Japon Hamza diye bir kanal var, biliyor musunuz? Kesin biliyorsunuzdur. Ve o çocuk sürekli böyle ülke falan geziyor ve sokak yemekleri yiyor ya. Onun yüzünden canım üç gündür saçma sapan şeyler çekiyor ki tat alma duyum yüzde yetmiş oranında yok. Sadece çok acıları, aşırı baharatı ve e, şeyi alabiliyorum, tuzu alabiliyorum.
Pa pa. Ops. Merhaba. Bugün karantinamın artistliği bırakalım. Altıncı günü. Bildiğiniz gibi virüsü Kübra Hanım'dan kaptım. Bulaş kaynağım kendisi olur. Bugün altıncı günüm. Şimdiye kadar yaşadığım semptomlar e, ateş ama çok değil. otuz sekiz buçuklara dayanan ateş, titreme, tansiyon ve baş ağrısı. Yani bir anda tansiyon düşüklüğü diyebilirim. Ve efsanevi sırt ve bel ağrılarım vardı. Ama ateş şu anda çok şükür yok. Ee, bugün altıncı günüm az önce söylediğim gibi. E, mutluyum. Mutlu olduğum nokta şu. E, henüz çok şükür Kübra ve ben de annelerimize veya diğer aile fertlerimize virüsü bulaştırmadık. Sadece biz atlatıyoruz, biz geçiriyoruz. Bundan yaklaşık dört gün önce ben ilk semptomu gösterdim ve aradım.
İşte gelin bana test yapın diye. Zaten karantinamın ikinci günüydü bu aradığımda. Kübra'dan dolayı temaslılar listesinde olduğum için ben de karantinadayım. Ama gelmediler. altıncı gün gelineceğini, doğru olduğu altıncı gün olduğunu söylediler. Ki ben altıncı güne kadar bayağı iyileştim yani. Bugün gelip testimi yapacaklar.
Aha, bütün virüsü yaydım etrafa.
Bugünden sonra eğer pozitif çıkarsa ki öyle düşünüyorum. Merhaba. Ee, testim negatif çıktı bugün sonucu. Ben de bizim çatıya çıktım. Şöyle oturuyorum, güvercinleri falan izliyorum. Gördünüz mü? Şimdi çatı katında inziva vakti.
Bağcılarlı maymun.
on gün daha e, karantinadayım. E, Kübra da ben de hafif atlatıyoruz. Çok şükür. Gördüğünüz gibi e, Kübra zaten bahsetti. Günüm Kübra'yla uğraşmakla geçiyor benim de.
Yunus Production, Production.
Dizi izlemekten, satranç oynamaktan veya başka bilgisayar oyunu oynamaktan çok sıkılmış durumdayım. Bu kadar diyeceklerim. Sağlıcakla kalın efendim. Bu arada insanlar bana bakıyorlar. Dur böyle şöyle baksınlar. Desinler ki deliye bak. Bağcılar'ın göbeğinde, balkonunda kahve içiyor ve güneş gözlüğü takıyor. <laughs> Hoşça kalın. Ha, bu arada videoma sponsor olduğu için Skinners'a teşekkür ederim.
Açken sen sen değilsin.
Mert'in video çekebilmeye başlamasına ve daha önemlisi edit yapabiliyor olmasına çok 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 sevindim. Çok güzel bir video olmuş. Ben uğraşmış sağ olsun. Çünkü ben şu an malzeme çıkaramıyorum ya bu evde. Sıkıldım, kendimden bıktım ya. Şu evin içerisinde var ya, bir kere aramadılar beni nasılsın diye. Bir geldiler evde, evde misin diye sormaya. Onun dışında bir şeye ihtiyacın var mı? İyi misin, kötü müsün? Kimse aramadı, doktorum bile. Bir kere yazdı, o da ilk gün. Ben burada Mert her ne kadar Kübra da ben de iyiyiz dese de ben bir ara ölüyorum falan zannettim. Herkese şey diyorum, çok iyiyim, harikayım, hiçbir şeyim yok, sıkıntım yok diyorum ama ölüyorum evde. Daha üç günüm daha var. Pazartesi, salı, çarşamba günü bitecek ve ben perşembe günü sokağa çıkabileceğim. Ay anasını avradım ya. Of, çıldırmak üzere. <coughs> <coughs> Bu arada ben kendime duştan çıktıktan sonra e, hamburger söylemiştim. Söyledim mi bunu az önce, ben size hatırlamıyorum da kendimi ödüllendirdim, temizlik yaptım ya. Çok lazımdı çünkü. Hep değişik bir şeyler yemek istedim, aradım ama yine hamburger yiyorum. Yapamazsınız yani ya. Bıktım sizden artık para harcamaktan. Param bitti, evde otur otur otur, param bitti. Ay ben hastayım diye bana fazladan şey vermişler. İnanamıyorum. Sizi çok seviyorum ya. <laughs> Fazladan patates koymuşlar bana. Bak. Oha. Sadece tuzun tadını alabildiğim için ekmek arası tuz yemiş gibi oldum. Patatesin tadını almıyorum ama. Çok mutsuzum. <coughs> Ay sinirim çok bozuk ya. Aynaya baktıkça sinirim bozuluyor gerçekten. Seda Sayan bile altmış yaşında benden on beş kat daha güzel kadın. Cildimi sivilce bastı bakın. Her yerimi, her yerim sivilce içinde. Ayrıca en az Mert kadar şu an bıyıklarım ve kaşlarım var. Almaya da üşeniyorum çünkü kaşlarımın içerisinde bile sivilce çıktı. Ben anlamadım. Çok abur cubur yemekten olabilir. Ciklet beni hiç uyutmadı. Sabah delirdim resmen. Gerçekten her gün yedi buçukta beni uyandırıyor. Mamasını verdiğim halde ben uyanayım oturayım istiyor çocuk. Benimle oynamak da istemiyor. Ben uyanıp oturayım o uyusun istiyor. Ve dudağım falan çatladı yani. Senin yüzünden, sinirden oldu biliyorsun değil mi? Hepsi senin yüzünden biliyorsun değil mi? He? Gece uyuyordun kendin. Beni uyutmadın. Sana diyorum. Bana bak lan. Kedi. Bana bak çocuk. Ama çok tatlı bir çocuksun sen ya annem. Annem benim. Yavrum. Yavrum yaramaz yavrum benim. Hı. <gasps> İnanmıyorum sana. Nankör kedi. Nankör. Sinirim çok bozuk. Kendimden nefret ediyorum. Kilo aldım zaten. Her yerlerim çok kuru ya. Yemin ediyorum Sahra çölüne döndüm artık ya. Yüzüm, dudaklarım, bacaklarım. Her yerlerim ya. Krem bile kurtarmıyor artık beni. Yemin ediyorum bıktım bu hayattan. Kötü bir haber veriyorum. Yarından itibaren bu evi çamaşır suyuyla silinmedik tek bir noktasını bırakmayana kadar temizlemem gerekiyor. Çünkü annem eve geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Tabii bir sonraki videoya kadar yaşama sevincim, hevesim ve isteğim kalırsa kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.